Bu dersimizde tür dönüşüm operatörünü inceleyeceğiz. Rust örtük olarak tür dönüşümü sağlamamaktadır. Yani buna benzer bir kod çalıştırdığınızda hata alırsınız. Bu arada not olarak bu şekilde de float tanımlayabilirsiniz. Bakın, sildiğimde Rust Analyzer hemen türü varsayılan tür F altmış dörde çeviriyor. Alt tire yazdıktan sonra çevirmesi istediğiniz türü belirtin. Neyse, diyelim ki bir tam sayı tanımladık. Gördüğünüz gibi derleyicimiz hata verdi. Bazı programlama dilleri örtük tür dönüşümü sağlarken Rust buna izin vermiyor. Bunu yapmamız için yardımımıza as operatörü koşuyor. Şimdi as operatörünü kullanarak açık dönüştürme deneyelim. Gördünüz mü? Hata ortadan kalktı. Hadi bunları yazdıralım. Yazı tipini telefondan da izleyebilmeniz için bayağı büyüttüm. Her bir fedakarlığı gördüğünüz üzere siz değerli Rust için yapıyorum. Tam sayıya çevirdiğimizde bütün küsuratları attı. Şimdi bir önceki derste bahsettiğim char konusuna değinelim. Daha önceki sayı sistemleri dersime baktıysanız bu konuya yabancı olmayacaksınız. U T F ile ilgili güzel görsel bulamadığım için Ascii tablosu üzerinden gideceğim. Fakat U T F bu kadar kısıtlı değil. İçerisinde on binlerce karakter mevcuttur. Şimdi tablodan büyük E harfini seçiyorum. Desimal olarak karşılığı altmış dokuzdur. Zaten bize tam sayı olarak altmış dokuz sonucu verilmişti. Şimdi bu değerin hexadesimal karşılığını bulalım. Evet, println makrosuyla yazdırdığımızda bize dört ve beş sonucunu verdi. Dikkat ederseniz kırk beş demedim. Çünkü bu sayı desimal bir sayı değil. Aynı tam sayı değerini veya hexadesimal değeri char'a çevirmek için yeni bir değişken tanımlıyorum. Şimdi değişkenimizi yazdıralım. Gördüğünüz üzere büyük E harfine ulaştık. Farklı bir harf yazdırarak örneği pekiştirelim. Şimdi float türünün değerini yüz on yapıyorum. Tekrar programı çalıştırdığımda hexadesimal olarak bana altı E değerini döndürdü. Bunun char karşılığı da küçük n harfidir. Yani tüm char karakterlerinin hafızada rakam olarak bir karşılığı vardır. Böylece harfleri ve sembolleri bilgisayarda temsil ederiz. Buradan kendi isminizdeki harflerle çeşitli denemeler yapabilirsiniz. Sonuç olarak as operatörünü tür dönüşümü yapmak için kullanırız. Böylece farklı türleri dönüştürerek aralarında işlem yapmamıza olanak tanır.